Güvenliğimizin teminatı, geleceğimizin ışığı. Teknolojiyle yükseliyor, ilerliyor, güçleniyor, vatanımızın kalbinde gururla atıyor. Mühendislerin zekası, işçilerin teriyle, yüksek teknolojiyle savunma sanayimiz üretiyor. Tanklar, uçaklar, füzeler, gelişmiş silahlar, milli sistemler her yerde, savunma sanayimizde. Geleceğe emin adımlarla yürüyoruz. Güçlü, bağımsız, özgür bir Türkiye'nin gururuyla yaşıyoruz. Milli Sistemler. Savunma Günlüğü nokta com.
Türkiye, havacılık ve savunma teknolojilerinde yeni bir çığır açıyor. Anka üç, Türk mühendisliğinin en büyük başarılarından biri olarak geleceğin savaş uçağı olma yolunda ilerliyor. Mart iki bin yirmi üçte ilk motor çalıştırmasını yapan Anka üç insansız savaş uçağı, yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde ilk uçuşunu da başarıyla gerçekleştirdi. Tamamen otonom olarak icra edilen uçuş yaklaşık bir saate aşkın sürdü ve uçuş sırasında bütün kontrolleri yapılan Anka üç, test uçuşunu otomatik iniş özelliğini kullanarak tamamladı. Uçan kanat konfigürasyonunun sağladığı düşük görünürlük, turbofan motorun getirdiği yüksek hız ve dahili istasyonlarındaki yüksek taşıma kapasitesi ile önemli bir fark ortaya koyan Anka üç insansız savaş uçağı, Türkiye'nin savunmasına büyük bir güç katacak. Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojilerindeki kabiliyetlerini daha ileri taşıyacak olan yaklaşık yedi ton kalkış ağırlığına sahip Anka üç, kırk bin feet irtifada görev yapabiliyor. sıfır nokta yedi Mach sürate ulaşabiliyor ve on saat havada kalabiliyor. iki yüz elliye yakın mühendis ve teknisyenin yüksek gayretleri ile çok kısa süre içerisinde fikirden ilk uçuşa ulaşan projede yapay zeka destekli modelleme, simülasyon ve uçuş kontrol teknolojileri kullanılıyor. Anka üç, gelişmiş teknolojileri ve üstün performansıyla daha uzun menzilli ve daha yüksek irtifa kabiliyetine sahip. Son teknoloji sensörleri ve görüntüleme sistemleri ile düşmana karşı üstün bir avantaj sağlıyor. Yapay zeka ve otomasyon sistemleri ile daha akıllı ve daha etkin bir savaş platformu haline geliyor. İnsansız olarak görev yapabilmesi, pilotların risk altında olmamasını sağlıyor.
Türkiye'nin milli muharip uçağı Kaan ile de entegre bir şekilde çalışması ve Kaan uçaklarından Anka üç insansız savaş uçaklarının yönlendirilebilmesi üzerine de çalışmalar devam ediyor. Anka üç, Türkiye'nin havacılık ve savunma sektöründe elde ettiği başarının büyük bir kanıtı. Ülkemizi daha güçlü, daha güvenli ve daha bağımsız bir geleceğe taşıyacak.
Güvenliğimizin teminatı, geleceğimizin ışığı. Teknolojiyle yükseliyor, ilerliyor, güçleniyor, vatanımızın kalbinde gururla atıyor. Mühendislerin zekası, işçilerin teriyle, yüksek teknolojiyle savunma sanayimiz üretiyor. Tanklar, uçaklar, füzeler, gelişmiş silahlar, milli sistemler her yerde, savunma sanayimizde. Geleceğe emin adımlarla yürüyoruz. Güçlü, bağımsız, özgür bir Türkiye'nin gururuyla yaşıyoruz. Milli Sistemler. Savunma günlüğü nokta com.